Haftalık vlog 1. Hadi başlayalım. Bugün doğru akım devre analizi dersim var. Ona gireceğim yaklaşık bir 40 dakika sonra. Şu an bu şekilde devam edeceğiz. Evet, şimdi dışarı çıkıyorum. Hadi çıkalım o zaman. Evet, şimdi Nuri'nin çekimi yaptık. Ayancık Mendirek'teyiz. Böyle bir iskele gibi bir şey.
Akşamlar da böyle. Evet, merhaba. İkinci gün. Gün günlerden salı. Markete gidiyoruz. Hadi gidelim.
Akşamlar genel olarak bu şekilde geçiyor. Böyle.
Yeterli olmadı sanki. Birazcık daha anlatalım.
Evet, bugün çarşamba, üçüncü gün aynen. Kulaklığın videosunu çekmeye karar verdim. O da cuma günü yayında olacak.
Ben normalde videoları pazar günü editleyeceğim olarak kendimce plan yapmıştım. Ama şu an uykum tutmadığı için kulaklık inceleme videosunu şimdi editleyeceğim. Evet, videonun editi bitti. İçmesin güzel oldu yani.
Hadi başlayalım.
Öyle yani. Şimdi yatacağım. Sabah görüşürüz. Dün geç yatmam nedeniyle bugün de geç uyandım haliyle. Şimdi meydana gidiyorum. Ziraat Bankası'na falan uğramam lazım onun için. Şu anda inceleme videosunu kanala yüklüyorum. Evet, inceleme videosu yayına girecek 7 gün sonra, yani haftaya cuma 18 Aralık'ta girecek. Bu editini bitirdim yani kısa olduğu için. Haftalık vlog editini pazar günü yapmayı düşünüyorum ki işte sonradan sonradan eklemeyle olmaz, hani hepsi bir anda olsun. Yani kendi fikrimce tabii de öyle olması daha iyi olabilir. Yani çünkü bütün videolar hazır, tek tek hazırlanacak hepsi. Şimdi mesela yapsam mesela işte bugüne kadarkileri yapsam mesela işte sonradan koyacaklarım uyuyacak mı uyumayacak mı, müziği var, şeyi var, karışır. O yüzden pazar günü yapacağım hepsini. O da pazartesi girecek. Haftada 2 video zaten.
Evet, merhaba.
Buyurun. Bugün cuma ve boş, bomboş bir gün. Dışarı çıktım yürüyüşe. Öyle. Bugün boş bir gündü. Bugün hiçbir şey yapmadım.
Evet, bu hafta böyleydi. Gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.